Hayvanlar benim çok hoşuma gidiyor. İhtiva ediyor, encantar. İhtiva etmek, içermek demek bu arada. İlgilenmek, hani ee, ilgilenmek. Hola amigos, bienvenidos a F K Language. Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, en son videomuzda gustar fiiline bakmıştık. Gustar fiilinin kullanımına bakmıştık. Ee, gustar fiili çok önemli dedik. Neden? Çünkü günlük hayatta çok fazla sevdiğimiz ve sevmediğimiz şeylere, hoşlandığımız ve hoşlanmadığımız, hoşumuza giden ve hoşumuza gitmeyen şeylerden bir gün içerisinde çok fazla bahsediyoruz. O yüzden gustar fiili banko bir fiil. Bir günlük, yani günlük kullanabileceğiniz çok yaygın bir fiil. O yüzden yaygın ifadeler ve yaygın fiiller çok çok önemli. Fakat gustar fiili diğer fiiller gibi işte yo, tu, el, ella, usted şeklinde hani onun yanına fiil çekim yapıyoruz. İşte ben, yo hablo inglés, ben İspanyolca konuş, İngilizce konuşuyorum. Bu şekilde yapmıyorduk. Yani bu daha farklı bir anlamı var bu fiillerin. O yüzden de biz bunları neyle kullanıyoruz? Mesela me, te, le, nos, os ve les ile birlikte kullanıyorduk. Ve iki tane çekimini yapıyorduk işte. El, ella ve usted'e göre çekimlerini yapıyorduk. Ve ellos, ellas'a çoğul çekimlerini yapıyorduk. Direkt bu videoya gelenler ne dediğimi pek algılayamayabilir. Ama bir önceki videoya giderseniz ne dediğimi anlayabileceksiniz arkadaşlar. Bazen öğrenciler şunu yapıyor. Hiçbir videoyu izlemeden gelmiş geniş zamandaki düzensiz fiillere hiçbir şey anlamadı. Anlamazsın. Yani anlamaman normal. Çünkü belirli bir altyapın lazım ona anlayabilmen için. O yüzden lütfen e, videoları belirli bir altyapı e, hazırlayarak gidiyoruz videolarda. O yüzden direkt bu videodan başlamayın. Ha, diğer konular hakkında bilginiz vardır. Bu videoya tabii ki geçebilirsiniz. O konuda sıkıntı yok. Şimdi gustar fiilin kullanımını hatırlatırken iki tane bir cümle kurayım. Me gusta. Me gusta mi gato. Şimdi bu cümlede ne dedim arkadaşlar? Me bana, gusta hoşuma gidiyor. Yani benim hoşuma gidiyor. Ne? Mi gato. Benim kedim hoşuma gidiyor. Benim. Benim hoşuma gidiyor. Me gusta mi gato. Burada arkadaşlar senin hoşuna gidiyor derken çekimi yine gusta'yı değiştirmiyoruz. Bakın. Te gusta, te gusta tu gato. Senin kedin senin hoşuna gidiyor. Bakın gusta, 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 gusta diye gidiyor. Tüm M, T, L tüm e, şahıslarımızda. Ama çoğul yaparsak şöyle diyoruz. Me gustan mis gatos. Kedilerim benim hoşuma gidiyor. Kedilerim hoşuma gidiyor benim. O yüzden iki tane çekimi var dedik arkadaşlar. Gusta ve gustan. Çoğunlukla kullanacağımız çekimleri bu olacak. Şimdi geçelim. Gustara benzer bazı fiillerimiz var. Aslında bunlar anlamdan dolayı bu şekilde kullanılıyor. Bir de cümle sıralaması biraz farklı olduğu için bazen kafa karışabiliyor ama çok keyifli, kullanımı kolay Fiillerdir bunlar. E, algıladıkça, gördükçe bunlar rahatlıkla kafanıza oturacaktır arkadaşlar. Şu an sadece cümlelere odaklanın. Hani gramatik verdiğim bazı bilgiler var. Bunu ister istemez veriyorum ama sadece cümlelere odaklanmanız bile bu konuyu anlayabilmeniz için yeterli. Şimdi geçelim. Birinci fiilimiz arkadaşlar doler. Doler böyle acı vermek, acı duymak. Acı vermek, acı duymak, acıyı hissetmek anlamlarına geliyor. Şimdi birincide bakalım me duele. Bakın me duele. Benim acıyor. Benim acıyor. Nerem? La cabeza. Kafa acıyor. Kafa bana acı veriyor. Bakın kafa acı veriyor bana. Aslında cümlenin kurulumu bu şekilde. Sonra geçelim. Çoğul yapalım arkadaşlar. Me duelen los manos. Ellerim acıyor. Ellerim acı veriyor bana. Ee, burada şu şekilde kullanamaz mıydık hocam diyeceksiniz. Mi cabeza, mis manos şeklinde. Arkadaşlar bu şekilde de kullanabilirdi ama doğru kullanımı bu. Neden? Çünkü me duele la cabeza dediğimizde işte burada me zaten hani benim olduğu belli. Benim kafamın acıdığı buradaki me'den belli. O yüzden tekrar burada mi demeye gerek yok ama kullanılabilir. Çevirirken kafaya bazen garip geliyor işte. Kafam derken la cabeza gelmiş. Orası, orası çok önemli değil. Bakın yine bakın iki çekim yaptık. Buradaki kişiyi, acı veren kişiyi değiştirebiliriz. Kafanın acı verdiği kişi sen olabilirsin. Mesela o zaman ne diyeceğiz? Te duele la cabeza. Kafan acıyor. Veya le, le sizin kafanız açıyor, acıyor. Sizin derken hani karşımızda saygı belirttiğimiz usted olarak diyorum. Le duele la cabeza. Veya bizim nos duele la cabeza. Bakın fiilin çekimini hiç değiştirmedim. Bana, bize, size, onlara acı veriyor kafa. Çünkü buradaki aslında öznemiz bizim kafadır. Acı veren kafa. Hani sadece en başta gelmemiş. Evet geçelim. Mesela soru sorarken de arkadaşlar yine vurguyla soruyorduk. Bunu biliyorsunuz zaten. Te duele la cabeza. Kafan ağrıyor mu? Te duele la cabeza. Kafan ağrıyor mu? Veya doktora gittin, tamam mı? Doktor sana soracak. Yani arkadaşlar doler fiil o yüzden önemli. Yani bir hissini, günlük hayatta yaşayabileceğin bir histen bahsediyorsun, tamam mı? O yüzden doler fiilini öğren ve kullanımını da öğren. Evet, burada bir anlatım bozukluğu oldu. Kullanımı da öğrenmiş oluyorsun zaten doleri öğrenince. Geçelim. Doktor sana soruyor arkadaşlar. Donde te duele? Senin neren acıyor? Senin neren sana acı veriyor? Neren sana acı hissettiriyor? Gibi çevirebiliriz. Donde te duele? Sen de diyor, diyorsun ki me duele mi corazón. Kalbim bana acı veriyor. Kalbim ağrıyor. Veya me duele el alma. Ruhum acıyor. Ruhum bana acı veriyor. Bu arada duygusal olarak hissettiğimiz acılar aslında böyle fiziksel acıların verdiği şekilde bir acı veriyormuş bize. İlginç bir Gerçeklik bu da. Evet, geçelim arkadaşlar doler fiilinden faltar. Faltar da yine çok fazla kullanılan bir fiil. Faltar fiilinde genellikle böyle bu İngilizce bilenler için söylüyorum. Lack of, lack of var ya mesela bir şeyden eksik olmak veya to be absent, bir şeyin yok olması, bir şeyin eksik olması sende. O anlama geliyor. Faltar mesela örneklerde daha iyi anlayacaksınız. Mesela sen bir kek yapıyorsun ve süt eksik diyorsun. Ne diyeceksin? Me falta leche. Süt eksik. Hani süt eksik, para hacer el pastel. Kek yapmak için sütüm eksik. Aslında hani süt, süt eksik kek yapmak için. Neyse geçelim. Tamam mı? Şimdi e, bir restoranta gittik. Restoranta yemek yedik. Dört arkadaş gidiyoruz. Tabii bir tanesi muhakkak parası çıkışmayacak. Parası çıkmayacak cebinden. O arkadaşlar hep vardır. E, hemen o diyecekti. Diyecek ki yemek yirmi lira diyelim. Tamam mı? Şu an yirmi lira asla yemek yemeyiz. Çay içebilir miyiz? Belki. Diyor ki me faltan veinte lira. Veinte liras diyelim. İşte yirmi liram eksik benim. Zaten yediğimiz şey yirmi lira. Onu da biz ödüyoruz. Me faltan. Benden eksik yirmi lira. Yine yirmi faltan dedim arkadaşlar. yirmi lira çok olduğu için. Faltan. Çoğul olduğu için. Çok demeyelim de. Çoğul olduğu için. Me faltan. Benden eksik. Geçtik. Sonra bir arkadaş da çantasına baktı. Çantasında en mi bolsa. Çantamda falta mi cartera. Hani burada M vardı gibi düşünün arkadaşlar. Me falta benim eksik. Neyim? Mi cartera. İşte e, cüzdanım eksik dedi. Sonra oradaki her zaman o e, ödemelerde öne çıkan gururlu, onurlu ve utangaç arkadaş hesabı ödedi. Evet. Şimdi geçtik arkadaşlar. Kitap okuyoruz, tamam mı? Kitap okurken e, şu kadar sayfam kaldı. Aslında biz Türkçe'de öyle diyoruz ama İspanyolca'da şu kadar sayfam eksik diyoruz. Evet, şu anda ben de Sefiller kitabına başladım. Böyle sizinle de paylaşmış olayım. Ama benim bayağı bir falta yani. Bayağı bir eksik. E, sadece kırk sayfa okumuşum ama hedefim bunu yirmi günde bitirmek. Umarım bitirebilirim. Devam edelim. O zaman şöyle diyoruz. Me faltan noventa páginas para terminar el libro. Şimdi me faltan benim eksik. Noventa páginas. İşte doksan sayfam eksik. Para ne için? Para terminar bitirmek için mi libro. Kitabımı bitirmek için işte doksan e, sayfam eksik dedik. Geçtik arkadaşlar. Burada da ekstra bir falta kelimesinin kullanımını ekstra vermek istedim. <coughs> Me hace mucho falta dediğiniz arkadaşlar şu anlama geliyor. Birini çok özlediğinizi, onun eksikliğini hissettiğinizi söylemek istediğinizde Me falta, me hace mucho falta diyebilirsiniz. Ama asıl fiilimiz arkadaşlar extrañar'dır. Extra, extrañar fiili zaten tek başına özlemek anlamına geliyor. Bakın yo extraño mucho mi amigo. Arkadaşımı çok özlüyorum. Evet, geçiyoruz arkadaşlar bir diğer fiilimize apetecer. Apetecer bir şeyi arzulamak anlamına geliyor. Yani aslında bu istemek, arzulamak, dilemek, bunlar çok birbirine yakın ifadeler. Sadece yoğunlukları farklı bu ifadelerin. Apetecer veya işte kibarlıkları, e, politeness, yani o kibarlık durumları farklı olabilir. Apetecer arzu etmek mesela. Te apetece bailar. Mesela işte te gusta bailar, hani e, o olmaz da. Te apetece bailar. Dans etmeyi arzular mısınız? Dans etmeyi arzu eder misiniz? Şeklinde sorabiliriz. Geçelim. Te apetece algo. Restorantasınız ve garson olarak çalışıyorsunuz. Ne demeniz gerekiyor? Te apetece algo. Bir şey arzu eder misiniz efendim? Bir şey ister misiniz derken sanki daha düz ama bir şey arzu eder misiniz dediğinde garson siz daha böyle bir arzulamak daha yüce bir his, yüce demeyelim de daha üst bir his gibi sanki. Buradaki fiillerin yoğunluklarından bahsetmek istedim sadece. Te apetece venir a verme. Te apetece işte venir, e, gelmeyi arzuluyor musun? A verme, beni görmeye gelmeyi arzuluyor musun? Geçelim fascinar. Fascinar arkadaşlar to excite. Yine İngilizce bilen için heyecanlandırmak, böyle içini kıpır kıpır etmek. Heyecan duygusunu içinde açmak. Dünya klasikleri okurken de böyle hemen edebi bir konuşmaya geçiyoruz. Fascinar. Me fascina verte. İşte seni görmek beni heyecanlandırıyor. İçimi kıpır kıpır ediyor. Fascinar. İngilizce'deki fascinate kelimesini de düşünebilirsiniz. Fascinating, büyülemek, büyüleyici. Bu anlamlarına gelebilir arkadaşlar fascinar. Yine bakın nasıl kullandım. Me fascina. Quedar, arkadaşlar quedar'ın birçok kullanımı var. Quedar fiili çok güzel, önemli bir fiil. Ama ben burada sadece bir anlamını vereceğim. Quedar arkadaşlar uymak demek. Hani bir şey üst üzerinize uyup uymadığından bahsederken kullanıyoruz. Mesela como te queda? Como te queda? Sana nasıl oldu? Mesela bir tişörtü giydik. Fitting room'dan çıktık. Üzerimizi değiştirdik ve karşı taraf soruyor. Como te queda? Nasıl uydu? Size nasıl geldi? Cevap veriyorum. Me queda bien. Bana güzel oldu. Evet, bir şey satın alırken nedense orada hep bir güzel oluyor yediğimiz her şey. Ama böyle birkaç hafta sonra oradaki his ve hissiyatı vermiyor. İlginç. Işıklardan kaynaklanıyor olabilir. Evet, quedar uymak demek. Bakın yine aynı çekimlendi. Molestar. Molestar arkadaşlar rahatsız etmek demek. Bir şeyin seni rahatsız etmesi. Beni, seni, onu, sizi, bizi rahatsız etmesi. Bu anlamda geçelim. Me molesta mucho el ruido. İşte gürültü. Bakın aslında bunlar hep özne arkadaşlar. Gürültü çok Rahatsız ediyor beni. Yani gürültü bana rahatsızlık veriyor. Burada ne diyebilirim? Te molesta mucho el ruido. Sana çok rahatsızlık veriyor. Nos molesta mucho el ruido. Şimdi burada gördüğünüz gibi molesta hep aynı. Bunu molestan yapacaksan şurasının çoğulluğuyla alakalı arkadaşlar. Burası çoğulsa molestan, tekilse molesta. Bakın bunu tekrar ediyorum. Evet. Me molestan mucho los niños. Çocuklar beni çok rahatsız ediyor. Çok itici geliyor çocuklar. Öyle bir şey yok. Geçelim. Me molesta mucho el alto voz. Yüksek ses beni rahatsız ediyor. Yüksek ses bana rahatsızlık veriyor. Yine burada nos, os hepsini kullanabiliriz. Devam edelim. Encantar. Arkadaşlar encantar bir şeyi çok sevmek. En yüksek seviyede sevmek demek. Yani bir şeyin sana çok hoşuna gitmesi. Mesela gustar fiilinden me gusta mucho. İşte çok hoşuma gidiyor. Me gusta mucho. Ama burada me encanta mucho demezsin zaten encantar fiili çok hoşuna gidiyor anlamına geliyor. Bakalım. Me encanta los animales. İşte hayvanlar, hayvanlar benim çok hoşuma gidiyor. Me encantan las películas de terror. Burada da işte e, korku filmleri benim çok hoşuma gidiyor. Aslında böyle en çok hoşuma korku filmleri gidiyor gibi bir anlam ihtiva ediyor encantar. İhtiva etmek, içermek demek bu arada. Encantar fiiliyle arkadaşlar. Hah, ne diyecektim? Aa, korku filmleri. Korku filmleri çok ilginç. Çocukken duygularımız hep daha yüksek. Heyecanımız daha yüksek, korkumuz daha yüksek. Ama şu an mesela bir korku filmi izlesem o duygum körelmiş. Bir şeylerden korkmuyorum artık. Veya bir şeylerin heyecanı, duyguların yoğun yaşanması galiba çocukluktan yetişkinliğe doğru böyle bir e, azalıyor. Biz büyüdükçe duygularımız köreliyor. Üzücü bir gerçeklik. Interesar. Interesar arkadaşlar ilgilenmek. I'm interested in gibi düşünebilirsiniz. Mesela ¿qué cosas te interesan? Ne tür şeyler, neler anlamında. ¿Qué cosas? What kind of things, what things demeyiz de. Ne tür şeyler te interesan? Senin hoşuna gidiyor. Niye burada interesan? Ya interesa demedim, interesan çünkü artık burada cosas. Yani çoğul şeylerden bahsediyoruz. Me interesa el arte. Sanat benim ilgimi çekiyor. Sanat. Sanatın her türlüsü ilgimi çekiyor. Me interesa el arte veya me interesa la historia. İşte tarih benim ilgimi çekiyor. Importar da önemli bir fiilimiz arkadaşlar. Importar bir şeyin sana önemli olması. Bu İngilizce için işte to matter, to mind, önemsemek, sana önemli gelmesi gibi ifade ediyoruz. Şimdi cümlemizden daha iyi anlayacağız. Mesela no me importa. Benim için önemli değil, esperarte. Seni beklemek benim için önemli değil. Seni sonsuza kadar bekleyebilirim. Püf, saçmalık. Niye bekleyeceksin ki? Evet. Şimdi disgustar arkadaşlar. Gustar fiilini disle birleştirmişiz. Bunu şöyle düşünebiliriz. Mesela please, please bir hoşuna hoş, hoşnut etmek. Please. Displease Hoşnut etmek, to annoy, to offend anlamlarına gelebilir. Yani kızdırmak, hoşnut etmemek, rahatsız etmek. Disgustar'ı o anlamda kullanabiliriz. Mesela me, dus, me disgusta los niños. İşte çocuklardan haz etmem, haz etmemek. Ee, evet bu daha güzel bir ifade oldu. Haz etmemek, disgustar için. Evet arkadaşlar, toparlarsak e, uzunca bir video oldu. Ama bu ifadeler çok önemli arkadaşlar. Bu ifadeleri her yerde duyacaksınız ve kullanma ihtiyacı hissedeceksiniz. O yüzden bu ifadeleri öğrenelim. Arkadaşlar bu fiillerin iki tane çekim var. İki tane. Öyle düşünün, tamam mı? Me duele mi mano. Elim ağrıyor. Me duelen mis manos. Ellerim ağrıyor. Duele, duelen. Falta, faltan. Me falta, me falta mi mano. Elim eksik. Elim yok. Me faltan mis manos. Ellerim yok. Tamam mı? Hep aynı ifadeyle kullanmak istiyorum. Veya işte me apetece mi mano. Elimi arzuluyorum. Neyse biraz saçma oldu mano ile gitmek. Ama arkadaşlar dediğim gibi iki tane çekim. Me apetece, me apetecen. Kendinden sonra çoğulsa. Me fascina, me fascinan. Me queda, me quedan. Me molesta, me molestan. Me encanta, me encantan. Me interesa, me interesan. Eğer çoğul geliyorsa. Me importa, me importan. Me disgusta, me disgustan. Sonra T ile devam edebilirsin. İşte sen, sana acı veriyor, senin eksik, e, sen arzuluyorsun gibi. O zaman ne diyeceğim? Te duele, te duelen. Te falta, te faltan. Sonra işte biz diyeceğiz derim. Nos. Nos duele, nos duelen. Nos falta, nos faltan. Bunları bu şekilde çekimliyoruz arkadaşlar. Kafanızı lütfen karıştırmayın, anlamaya çalışın. Bence yeterli. Adios.